Saraydüzü nerededir?
Saray gözünden ne bir haberim var oğlum, ben gezen bir insan değilim.
Siz nerelisiniz teyze?
Konya taraflıyım.
Konya. Karatay mı?
Yok şey. Niğde, Niğde Aksaray.
Niğde.
Niğde Aksaray.
Niğde mi Aksaray mı? Konya dedik. Niğde dedik, Aksaray.
Daha önceden oralardaydık da sonra büyüdü.
Aksaray'a doğru.
Ne soruyor?
Saraydüzü'nü.
Saray nerede olur ben bilmem ya.
<laughs> Saraydüzü nerededir?
Saraydüzü Sinop'tadır.
Nereden biliyoruz?
Yani harita coğrafya bilgim iyi olduğu için oradan biliyorum.
Evet, oradan biliyoruz. Nereliyiz aslen?
Trabzonluyum.
Trabzonluyuz. Araklı.
Yok, hayır.
Araklı nerede?
Ha, Trabzon'da. Sürmene'nin yanında.
Yomra. Evet, Sürmene'nin yanında.
O da Arsin'in yanında. Merkez Sonra.
Kozluk.
Kozlu İstanbul'da mezarlığını Zeytinburnu'nun oradakini mi soruyorsun?
Kozluk. İlçe.
Yok, onu bilmiyorum.
Beşeri. Sason.
Siirt tarafında bir yerde olması lazım. Batman, Siirt o tarafta bir yerde olması lazım.
Tillo.
O Siirt'te.
Siirt'te. Peki Suşehri.
Sivas'ta. Karadeniz'e doğrudur biraz daha.
Şarkışla.
Sivas'ta.
Gemerek.
Sivas'ta.
Darende.
Malatya.
Malatya başka soru. Gelibolu. Kolay.
Çanakkale'de.
Bilmemiz lazım. Digor.
Kars'ta.
Borçka.
Artvin.
Artvin.